Türkiye Büyük Millet Meclisimizin değerli komisyon başkanları, kıymetli milletvekillerimiz, saygıdeğer bakan yardımcımız, kıymetli genel sekreterimiz, Türk Kızılay'ımızın gene, kıymetli genel başkanı ve yol arkadaşları, İstanbul Şube Başkanı, sivil toplum kuruluşlarımızın birbirinden değerli temsilcileri, kıymetli sanatçılarımız, basınımızın güzide temsilcileri ve kıymetli dostlar, milli iradenin sarsılmaz tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bugün Hilalin Işığında e, sergisinde hep birlikte bu anlamlı organizasyonda bir aradayız. Bu organizasyon için öncelikle Sayın Meclis Başkanımıza, e, zira onun himayelerinde gerçekleşiyor e, ve burada emek veren bütün ekibine şükranlarımı arz ediyorum. Bugün burada sadece bir serginin açılışını yapmıyoruz. Biraz önce kıymetli Genel Başkanımız da ifade ettiler. Hilal'in, hilalin anlamına uygun olarak bir haykırışın, bir direnişin e, sanata dönüşmüş bir sergisini açı, açıyoruz. E, bu meclis e, tam da kendine yakışanı yapıyor. E, meclisimiz sadece yasaların çıkartıldığı, yasaların savunulduğu, e, düşüncelerin ortaya konulduğu, tartışıldığı bir yer e, değildir. Burası e, milletimizin iradesini ve vicdanını temsil etmektedir. İnsanlık vicdanının da örnekliğini ortaya koymaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi yıllarca Kudüs-ü Şerif'e, Gazze'ye hizmet etmiş bir milletin meclisidir. dört yüz yıldan fazla o mübarek topraklara hizmet etmiştir e, bu millet e, ve bu milletin e, ecdadı. Dolayısıyla e, bu meclis de e, bugün e, kültür coğrafyamıza, gönül coğrafyamıza, medeniyet coğrafyamıza aynı şekilde hizmet etmeye, onların derdiyle hemdert olmayı, olmaya ve dertlerine çareler üretmeye gayret etmektedir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz ve Meclis Başkanımızın liderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisimiz her zaman tarihin doğru yerinde durarak e, Gazze ve e, deki kardeşlerimizle birlikte olmaya, onların e, yaralarını sarmaya, onlara destek olmaya, onların içinde bulunduğu zor durumdan çıkmaları için çaba göstermeye devam etmiştir. Haklı olan Filistin davasını her daim savunmuş ve ülkemizin bir milli meselesi olarak görmüştür. Görmeye de devam etmektedir. Tabii Gazze meselesi E, Gazze'de yaşananlar, özellikle yedi Ekim'den bu tarafa yaşananlar insanlık için bir turnusol kağıdı olmuştur, bir imtihan meydanı olmuştur. İnsanlık vicdanının tartıldığı bir terazi olmuştur. Bu imtihanı kazananlar olmuştur, kaybedenler olmuştur. Kazananlar başta Gazze'de yiğitçe direnen kardeşlerimiz olmuşlardır. Onlar dünyaya büyük bir ders vermişlerdir. Hakikatin ne olduğunu, merhametin ne olduğunu, sabrın ne olduğunu, tevekkülün ne olduğunu, direnişin ne olduğunu, imanın ne olduğunu, cesaretin ne olduğunu, kahramanlığın ne olduğunu bütün dünyaya göstermişler ve öğretmişlerdir. Her zorlu şarta rağmen bugün burada çok güzel tablolarla resimlerini gördüğümüz Aksa'yı asla feda etmeyeceklerini, Aksa'dan vazgeçmeyeceklerini sloganlarıyla, şiarlarıyla, durumlarıyla, duruşlarıyla, davranışlarıyla, direnişleriyle ve şehadetleriyle ortaya koymuşlardır. Bir ruh, bir dem, neftike ya Aksa diyerek şehadete koşmuşlardır. Kanımız da canımız da Aksa'ya feda olsun demişlerdir. Bütün bu yolda şehit olanları ben rahmetle anıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altından Yiğit Gazze halkına, Filistin halkına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, buradan, huzurlarınızdan hepiniz adına, milletimiz adına selamlarımı, selamlarımızı gönderiyorum. Tabii insanlığa da e, susmanın e, ve konuşmanın ve haykırmanın ne olduğunu da göstermişler ve bu konuda da bir sınava tabi tutmuşlardır. Son yüz elli yıldır insanlığa özgürlükler, demokrasi, insan hakları üzerinden hikaye anlatanların anlattıklarının sadece bir hikayeden ibaret olduğunu, sadece yüzlerindeki inanmadıkları bir maske olduğunu da düşürmüşler ve dünyaya göstermişlerdir, öğretmişlerdir. Yeni dünyanın hikayesinin ancak hilalin gölgesinde yazılacağını da öğretmişlerdir. Rabbim bizi hilalin gölgesinden ayırmasın. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyor İstiklal şairimiz Çanakkale Destanı'nda. Evet, bir hilal uğruna bugün Gazze'de nice güneşler batıyor. Ama merhum Aliyan'ın ifadesiyle ifade edecek, söyleyecek olursak, onlar bizi toprağa gömdüler ama bizim tohum olduğumuzu hesap edemediler diyor. Bugün o toprağa gömdükleri yüz bine yakın kardeşimizin şehadetlerinin o pak kanlarından dünyada bir direniş fışkırıyor. Bugün buradaki fırçalarla esere dönüşen sanat eserleri dünyada insanlığın uyanmasına vesile olmuştur ve olmaya da devam etmektedir. Dün New York'taki bir belediye başkanının New York'tan işte bizim merkezimiz, sermayemizin merkezi, Karun'un merkezi dediği merkezden haykırışlarını hep birlikte izledik. Yine geçtiğimiz günlerde İrlanda'da seçilen Cumhurbaşkanı'nın haykırışlarını izledik. Bugün yeryüzünün her bir tarafında Siyonist işgalciler kötülüğün sembolü olarak etiketlenmişlerdir. Ve Gazze halkı bu uyanışa vesile olmuştur. Direnmeden hiçbir zafere ulaşmak mümkün değildir. Hiçbir zafere çiçekli yollardan ulaşılmaz. Bu meclis de, bu millet de, bu ülke de bunun en e, canlı şahididir, tanığıdır. Biz bugüne kadar ne elde etmişsek hep direnerek elde ettik, hep mücadele ederek ettik. Direnişin bin bir türlü hali vardır. Sanatçının yüreğinden akan duygular, fırçayla sanata, esere dönüşen duygular da kıymetli başkanımızın da ifade ettiği gibi bir direniştir. Biz Kudüs'ü asla gündemimizden düşürmeyeceğiz. Gazze'yi asla gündemimizden düşürmeyeceğiz. Üstad Pakdil'in ifade ettiği gibi Kudüs'ü bir kol saati gibi taşıyacağız. Zamanımızı ona ayarlamadan vaktimizin boşa geçirildiğine inanacağız. Buradaki kıymetli sanatçılarımızın çoğu hanımefendiler, gel anne ol. Çünkü bir anne bir çocuktan bir Kudüs yapar diyor şairimiz. Rahmetle anıyoruz. Dolayısıyla bu annelerin fırçalarıyla, düşünce adamlarımızın düşünceleriyle, şairlerimizin şiirleriyle, sanatçılarımızın eserleriyle, siyasetçilerimizin söyleviyle, direnişçilerimizin direnişiyle topyekün hep birlikte dünyanın zulüm karanlığını dağıtacağız ve hilalin gölgesinde sadece Gazze'yi değil bütün dünyayı aydınlatacağız. Ben bugün burada tekrar böyle anlamlı, böyle güzel bir sergiye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ev sahipliği yapmasından dolayı bu milletin bir evladı olarak bu topraklardaki en az yarım asırlık serencama şahit olmuş biri olarak duyduğum onuru, gururu paylaşmak istiyorum. Bugün burada yüz doksan altı tane eser Yüzün üzerindeki sanatçımızın ortak çabalarıyla bir araya geldi. Her biri duygularını Gazze'li çocuklara, Gazze'li kadınlara, Gazze'de direnen kardeşlerimize hasrettiler ve ortaya koydular. Türkiye'de de yaşasalar, İstanbul'da ve seksen bir vilayette de yaşasalar asla Gazze'yi, Kudüs'ü, işgal altındaki mazlum beldeleri yüreklerinden çıkarmadıkları, orayla birlikte yaşadıklarını ortaya koydular. Biraz önce bir hattatımız bana çok güzel bir eserini gösterdi. Ne diyordu üstadım orada? Her imkan bir imtihandır, her imtihan bir imkandır eserini yazmış. İstihbarat Başkanımızın Sayın Kalın'ın bir sözünü hatta dönüştürmüş. Evet, her zorluk aynı zamanda bir fırsattır. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Sizden öncekilerin başına gelenler sizlerin de başına gelmeden cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz diyor Yüce Rabbimiz. Hasıl olan bizim burada tarihin neresinde, hangi tarafında durduğumuzdur. Bugün elhamdülillah bu millet devletiyle ve milletiyle tarihin doğru tarafında durmakta ve mazlumlarla birlikte olmaktadır. Ve zalimlere karşı da haykırışını hilalin anlamına uygun olarak sürdürmektedir. Ben tekraren bu sergiye emek veren bütün sanatçılarımızı tebrik ediyorum. Onlara öncülük yapan İstanbul Şubemizi, Kızılay'ımızın, onları tebrik ediyorum, yöneticilerini. Yine Kızılay'ımızın genel başkanını tebrik ediyorum. Kızılay'ımız sadece Gazze'ye insani yardım taşımıyor. İşte bugün bizim milletimizin yürüyen vicdanı olan Kızılay'ımız aynı zamanda bu vicdanı harekete geçirmek için, yeryüzünün her tarafındaki insanlığı uyandırmak için böyle organizasyonlara da öncülük ediyor, sözcülük ediyor. Bundan dolayı da tebrik ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, çok kısa zaman önce düzenlenen ateşkes, biraz önce kıymetli başkanımız da ifade ettiler, kırılgan. O yüzden bu ateşkes süresi içerisinde bizim Gazze'deki kardeşlerimizi bir an önce güçlendirmemiz gerekiyor. Elimizdeki bütün imkanlarla, soframızdaki azığımızın yarısıyla, elde ettiğimiz kazancımızın bir miktarıyla her türlü imkanımızı hasrederek Gazze'yi biraz önce, bir an önce ayağa kaldırmak zorundayız. Aksi takdirde ayağa kalkmayan Gazze, yüzde doksandan fazlası yıkılmış Gazze, iki milyondan fazla insanı sürekli yer değiştirmiş bir Gazze'nin ayakta kalma imkanı zor olacaktır. O yüzden biz her zamanki gibi kendimize yakışanı yapıp Gazze'yi bir an önce ayağa kaldırmak için bu bilinci, bu duyguyu, bu şuuru diri tutmak zorundayız. Ve şunu da asla unutmamamız gerekiyor.
Merhum Aliya yine unutulan soykırım tekrarlanır diye ifade etmişti. Burada Siyonist işgalci rejimin insanlık tarihinin görmüş olduğu en büyük soykırımı işlediğini sürekli gündemde tutacağız. Bütün dünyaya hatırlatmaya devam edeceğiz. Katıldığımız bütün toplantılarda bize insan haklarından, demokrasiden, özgürlüklerden dem vuranlara sadece Gazze diyeceğiz. Gazze diyeceğiz, Gazze diyeceğiz, demeye devam edeceğiz ve onların maskelerini düşüreceğiz. Dolayısıyla bu soykırım bir daha tekrarlanmasın. Başka bir millet böyle bir soykırıma maruz kalmasın diye sürekli gündemde tutmaya, sergilerimizle, gecelerimizle, yardım kampanyalarımızla, söylevlerimizle gündemde tutmaya devam edeceğiz. Bu aynı zamanda bugün burada yapılan sergi, bu program bunun açık bir göstergesidir. Ben bu vesileyle tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Sanatçılarımızı özellikle kutluyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.